Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz hepiniz. Şimdi biz geçen yaptığımız ders biraz ders niteliğinden ziyade biraz böyle tanışma, giriş babında olmuştu. <clears throat> Forex'in ne olduğundan bahsetmiştik. Aracı kurumlardan, prop kasa firmalarından bahsetmiştik. Smart Money konseptinin teknik analiz olarak ne işe yaradığından bir giriş olarak bahsetmiştik. Bu derste artık teknik analize giriş yapıyoruz. Şimdi biz teknik analiz yöntemi olarak Smart Money konseptlerinin derslerini işleyeceğiz sizinle. Smart Money konsepti ne demek? Bu piyasada grafiklerde görmüş olduğunuz mum hareketlerinin, özellikle hacimli mum hareketlerinin hiçbirini bizler yapmıyoruz. Hepsini piyasa yapıcılar oluşturuyor. Fiyatı istedikleri yerden istedikleri yere götürebilecek imkanlara sahipler. Zaten bundan para kazanıyorlar. Bunu yaparken de bizim gibi küçük yatırımcıların, retail trader denilen yatırımcıların paralarına, likiditelerine ihtiyaç duyuyorlar. Yani bizim cebimizdeki parayı bir takım tuzaklarla bizden alıyorlar ve bundan kar elde ediyorlar. Ama bunu yaparken de engel olamadıkları bir durum var. Bir takım ayak izleri bırakıyorlar. Smart Money konseptiyle teknik analiz demek, market maker'ın, piyasa yapıcının nerede olduğunu, nerede ne yapmaya çalıştığını, nerede işlem aldığını bu ayak izlerini tespit ederek belirlemeye yarıyor. Bunu belirledikten sonra da onların peşine takılarak bu piyasada piyasa yapıcı gibi onlarla birlikte kazanmamıza imkan sağlıyor. Yani biz bu eğitimler neticesinde piyasa yapıcıymışız gibi onlarla birlikte hareket etmeyi öğreneceğiz. Onlarla birlikte kazanacağız. Şimdi ekranımı da ben bir yandan yansıtayım. Ekranım geldi mi size?
Evet, geliyor abi.
Tamam. Şimdi Smart Money nasıl hareket eder? Smart Money yani piyasa yapıcı diyelim. Spekülasyon yaparak kar elde etmeye çalışır. Yani bir malın fiyatını bir yerden bir yere taşıyarak aradaki oluşan farktan kar eder. Alım yaptıysa fiyatı yüksekten satar. Satış yaptıysa, short işleme girdiyse işte düşük fiyattan pozisyonunu kapatır veya alım yapar. Şimdi bunu nasıl yapar? Çizimle açıklamaya çalışalım. Şimdi piyasa yapıcı olduğumuzu düşünelim. 10 milyon dolarda bakiyemiz var. Bir malı düşük fiyattan alacağız, yüksek fiyattan satacağız. Ben şöyle yazarak giderim. Ben şunların dışında bunlar nerelerde çok kullanmadıklarımı bilmiyorum. Şöyle bulayım. Şimdi 10 milyon dolar bakiyemiz olduğunu düşünelim.
Biz bununla malın fiyatını hareket ettirerek düşükten alıp yüksekten satıp bundan kar elde etmeye çalışacağız. Şimdi biz bu bakiyenin tamamıyla tek seferde alım yaparsak grafikte şu şekilde çok uzun bir tek mum oluşur. Malın fiyatı şu olsun. Biz buradan bakiyemizin tamamıyla alım yaptığımızda bu mum şöyle çok yüksek bir mum olacak. Bu bizim işimize gelmiyor. Çünkü bizim malı alırken bir yandan da maliyetlenmememiz lazım. Yani malı düşük maliyetle alıp yüksek maliyetle yüksek fiyatla satmamız lazım. Şimdi biz bu 10 milyon dolarlık bakiyeyle buradan alım emri verdiğimiz zaman bu alımların karşılığını karşında satıcıyı burada bulamayacağız. Dolayısıyla şu olacak. Fırçayı bulursam. Neyse. Dolayısıyla şu olacak. Şimdi belki 3 milyonluk satıcıyı burada bulacağız. Buradan alacağız. Fiyat yükselecek. Kalan satıcıyı burada bulacağız. Fiyat oldu 5 lira. Şurada 3 lira olduğunu düşünelim. 3 liradan 3 milyonluk aldık. Fiyat yükseldi. Çünkü burada yeterince satıcı bulamadı. Fiyat oldu 5 lira. Bir kısmını buradan aldık. Sonra fiyat oldu 7 lira. Bir kısmını buradan aldık. Sonra fiyat oldu 10 lira. Bir kısmını burada aldık. Alım emirlerimiz satıcı karşılığı bulamadığı için biz bu malın bir kısmını buradaki fiyattan, bir kısmını yukarıdaki fiyattan almış olacağız. Dolayısıyla fiyatını kendi yükselttiğimiz malı daha yüksek maliyetle almış olacağız. Bu bizim işimize gelen bir durum değil. Onun için market maker maliyetini düşürmek anlamında parçalı alım yapmak zorunda. Örneğin 10 milyon dolarlık bakiyesi var. Bir kısmını buradan alacak. Fiyat buraya kadar gelecek. Bir kısmını buradan alacak. Burada aldığı fiyattan daha yüksekten alıyor. Atıyorum 3 milyon dolarını buradan alacak. Bir kısmını buradan aldı. Şimdi maliyetini düşürebilmesi için mutlaka bu fiyatı geri getirmesi lazım. Ondan sonra biraz satış yapacak. Fiyatı geri getirecek. Satış yapacak. Fiyatı geri getirecek. Fiyat bu noktaya geldiği zaman tekrar alım yapacak. Dolayısıyla maliyetini düşürmüş olacak. Fiyat yükselecek. Bundan dolayı duymuşsunuzdur. Fiyatta bir asıl hareket vardır. Bir de geri çekilme hareketi vardır. Mesela yükselen fiyatta şu geri çekilme hareketi fiyatın düşmesi değil, fiyatın daha yükseğe gidebilmesi için buradan market maker'ın, piyasa yapıcının fiyat mal alması demek.
Dolayısıyla duymuşsunuzdur, işte işleme girerken biz retest bekleriz. Neden retest bekleriz? Fiyat bir yere gittikten sonra işte insanlar FOMO'ya giriyorlar. Fiyat uçuyor, gidiyor, bizi almayacak filan diye. Ama mutlaka geri çekilmesini beklemek lazım. Çünkü market maker, piyasa yapıcı fiyatı buradan alıp hiç geri çekilme vermeden yukarı götürmesi sağlıksız bir harekettir. Sağlıksız bir piyasa harekettir. Çünkü maliyetini düşük tutması lazım. Yüksek ihtimalle o fiyatı tekrar geri getirecek. Hem size alım fırsatı verecek hem de maliyetini düşürmek için buradan alım yapacak. <clears throat> Şimdi biz tabii arz talep bizim bu günkü dersimizin konusu. Biz bu alım işleminin başladığı yere demand diyoruz. Talep bölgesi diyoruz. Yukarıda da satış işlemlerinin, yani malı bir fiyattan aldı, istediği maliyete ulaştırdı, kar hedefi onu tatmin edecek duruma geldi. Bu sefer de malı satması gerekiyor. Bu satışın başladığı yere de arz bölgesi supply diyoruz. Bunları yaparken de şu konu anlaşıldı mı? Bu konuyla ilgili sormak sorusu olan var mı? Tamam, bunu yok diye kabul ediyorum. Şimdi market maker alım emirlerini doldururken şunu yapıyor. Bu arada bir işlemim var. İzin verirseniz bir kenardan ben. Şimdi bu bir malın fiyat aralığı olsun. Fiyatın burada 1 lira olduğunu düşünelim. Burada da 3 lira olduğunu düşünelim. Market maker şunu yapıyor. Öncelikle 1 liradan malı alıyor. Yukarı çıkartıyor. Aldığının daha az bir kısmını satıyor. Fiyatı aşağı getiriyor. Sattığının daha fazlasını alıyor. Fiyatı yukarı çıkartıyor. Bu döngü belli bir aralıkta böyle sıkışan fiyat hareketinde bu şekilde devam ediyor. Buna mal toplama evresi deniyor. Böyle bir range oluşturuyor. Yatay seyirde hareket ediyor fiyat. Bu arada yeterli doygunluğa ulaşana kadar piyasa yapıcı malı topluyor. Artık öyle bir an geliyor ki yeterli mal doygunluğuna ulaştığı zaman çok güçlü bir mum hareketi görüyoruz.
Fiyat bu range'i çok güçlü bir mumla terk ediyor. Biz bu kısma range demand diyoruz. Bunun tam tersinde yukarıda olduğu zaman range supply diyoruz. Elinde yeterli malı var. Bunu satmak istiyor. Şuradan bir kısmını satıyor. Tekrar daha azını alıyor. Aşağıda demin anlattığım örneğin aynısını yeterli, onu tatmin eden bir satışa duruma ulaştıktan sonra fiyatı bir anda güçlü mumla aşağı kırıyor. Piyasanın yapısını oluşturan tamamen arz ve taleptir. Bu bölgelere arz talep bölgeleri diyoruz. Diğer ifadesiyle range supply demand diyoruz. Şimdi biz bunları işleme giriş yeri olarak kullanacağız. Biz bunları işleme giriş yeri olarak en son aşamada anlatacağım nasıl kullanacağımızı. Şimdi ama biz bütün range, supply ve demandlerden işleme girecek miyiz yoksa bunun belli kriterleri var mı? Şimdi biz sağlıklı range, supply ve demandleriyle ilgili birkaç kriterimiz var. Onlardan ben bahsedeyim. Birincisi bu bölgenin fresh, yani fiyatın buraya ilk ziyareti olması gerekiyor. Neden? Şimdi bizim 10 milyon dolarlık bakiyemiz vardı. Biz aşağı yukarı burada 3 milyon dolarlık alım yaptık. Fiyat sonra yukarı çıktı. Biz tekrar fiyatı geri getirdiğimizde burada 7 milyon dolarlık alım emri kaldı. Yani 7 milyon dolar gücünde alıcı kuvveti var. Tekrar bir alım yaptık. Örneğin 3 milyonluk daha alım yaptık. Tekrar fiyat yükseldi. Bu sefer bu range'de 3 milyon başta almıştık. 3 milyon ilk ziyarette aldık. Bu sefer 4 milyon dolarlık alım gücü kaldı. Dolayısıyla alım zayıfladı. Yani fiyatın bir range, supply ya da demand'e her ziyaretinde orasının güçsüzleştiğini kabul ediyoruz. Yere atılan bir topun işte ilk seferde çok yükseğe zıplayıp zamanla o yükselme seviyesinin düşmesi gibi değerlendirebiliriz. Onun için bizim için çok önemli bir kriter işleme gireceğimiz supply demand'lerin mutlaka ilk ziyareti olmasını önemsiyoruz. İkinci kriterimiz bölge içindeki mum sayısının fazlalığı. Bölge içinde oluşan mum sayısı ne kadar fazlaysa orada o kadar mal toplanmış demektir. Ayrıca buradaki mum sayısının farklı renkte mum sayısının adetinin fazla olması alıcı satıcı kavgasının çok uzun ve yoğun geçtiğini gösterir. Dolayısıyla böylesine güçlü ve uzun geçen bir kavgadan sonra kazanan taraf o nispette güçlü olur.
Yani 1-2 mumdan değil de en az böyle 4-5 mumdan oluşan range supply demand'leri daha teyitli kabul ediyoruz. Üçüncü teyidimiz, kriterimiz breakout mumu. Breakout mumu nedir? Range'i terk eden mumun çok güçlü bir mum olması. Yani bu arada alım ya da satım gerçekleştikten sonra fiyatın buradan çıkışının çok zayıf oluşu oradaki alıcının ya da satıcının güçsüzlüğünü gösterir. Fiyatın bir anda çok hızlı bir şekilde, ileride göreceğimiz bir konu var FVG diye. FVG oluşturarak çok güçlü bir şekilde bu bölgeyi kırarak çıkması gerekiyor. Dördüncü kriterimiz de mutlak mesafe. Bu da ne demek? Şimdi çok fazla tuzakla karşılaşabiliyoruz markette. Bazen bizim bu range aralığını gördükten sonra mumun bir anda yukarı çıkışını kırılım zannedebiliyoruz ama piyasa yapıcı bunu da tuzak olarak kullanıyor. Fiyat bir anda yukarı çıkar gibi yapıyor. Çoğu zaman fitil olarak kalıyor. Mum kapanışı yapmıyor. Tekrar aşağı doğru içeri giriyor. Biz bu tuzağa düşmemek için fiyatın bu range alanından çıktıktan sonra en azından böyle 2-3 mumluk uzaklaşmasını bekleyeceğiz ki bunun bir tuzak olmadığına kanaat getirelim. Ondan sonra bunun testinde tekrar işleme gireceğiz. Ben bunlarla alakalı bu notların hepsini grupta paylaşacağım düzgün bir şekilde. Şu ana kadar sorusu olan var mı? Bir şey sormak isteyen ya da katmak isteyen var mı? Tamam. Range supply demand dediğimiz mevzu bu. Bir de bizim pivot supply demand dediğimiz bir mevzu var. O da şu. Sileyim. Şimdi genel olarak biz işleme giriş stratejisi olarak dediğim gibi bu range aralığını takip edeceğiz. Sonra fiyat ne tarafa kırılıyorsa, mesela yukarı istediğimiz kriterlerde kırılıyorsa biz buranın bir demand olarak çalışacağını düşüneceğiz. Dolayısıyla fiyatın tekrar buraya geri gelişinde işleme gireceğiz. Ondan sonra fiyatın devam etmesini öngöreceğiz. Ama bazen öyle bir şey oluyor ki piyasa yapıcı fiyatı buraya kadar getirmiyor. Fiyatı yukarı kadar çıkartıyor, araya getiriyor. Şurada bir ya da iki mumluk bir alan oluşturuyor. Ondan sonra fiyatı devam ettiriyor. Şimdi range supply demand'lerde mum sayısı çok fazla. Belli bir aralıkta sıkışıyor. Pivot supply demand'lerde de bir ya da iki mumluk, <clears throat> arada belki farklı renkte bir mum ya da iki mum görüyorsunuz. Ondan sonra fiyat devam ediyor. Biz bu alanı da tepki verebilecek, tepki alabilecek bir alan olarak kabul ediyoruz. Pivot supply ya da demand deniyor. Fiyatın tekrar buraya gelişinde biz buradan işleme girebiliyoruz.
Buraya kadar her şey anlaşıldıysa şu ana kadar biz bu range supply demand'lerin bölge itibarıyla kriterlerinden bahsettik. Yani biz bu kriterleri gördüğümüz zaman bu bölgeye güveniyoruz. <clears throat> Bu bölgeden işlem alabiliyoruz. Bunun dışında da bölge özelliğinin dışında dikkate alacağımız bir kriter daha var ki fiyatın bölgeye geliş şekli. Ondan da bahsedeyim ben. Şimdi bizim şöyle çizeyim. Bizim istediğimiz kriterde bir range demand'i oluştu diyelim. Bunların böyle çok nizami olmasına gerek yok. Hani göze fiyatta bir sıkışıklık göstermesi yeterli. Kimi yukarıda kimi aşağıda ihlaller olabilir. Çok da böyle zaten piyasada çok da bölgelere ya da fiyatlara milimetrik bakmaya gerek yok. Biraz geniş bir alan olarak düşünmek lazım. Range alanı oluştu diyelim. Öyle bir an geldi ki fiyat breakout mumuyla burayı kırdı. Birkaç mum daha gitti. Biz şu alanı belirliyoruz. Diyoruz ki burası bizim kriterlerimize uygun bir supply demand. Breakout mumu çok güçlü. Mumdaki alan sayısı güzel. Mutlak mesafe güzel. Öngörümüz şu ki fiyat buraya geldiğinde biz buradan long yönlü işlem alacağız. Fiyatın buraya temasını bekliyoruz. Şimdi bölgeyi kontrol ettikten sonra fiyatın şu geliş kısmında kontrol etmek lazım. İstediğimiz yapı şu. Fiyat güçlü çıkacak. Gelirken korektif yapı deniyor. Likiditeler ileride likidite dersinde göreceğiz. Likidite biriktirerek gelecek. Yani fiyatın geliş momentumu bizim lehimize olacak. Yani fiyat çıkarken şurada çok güçlü çıkmıştı. Bu yükselme istekli olduğunu gösteriyor. Gelirken de fiyat zorlanarak gelecek. İsteksizce gelecek. Bunu görmemiz lazım. Şu tarz buna korektif geliş şekli deniyor. Yani bizim range'e şurada çizdiğim gibi şöyle tek mumda, iki mumda bir hareket yapmadan, likitle biriktirmeden geliş şekillerini dikkate almayacağız. Geliş şekli olan range'leri dikkate almayacağız. Onu da ben şuraya yazayım.
Demin bölge yani range alanının özelliklerine göre kriterlerimizi yazdık. Bu da fiyatın bölgeye tekrar retest'e gelişindeki kriterleri. Fiyatın çıkışı momentumlu olacak diye yazmama gerek yok. Zaten biz bölge itibariyle fiyatın oradan güçlü çıkmasını bekliyoruz. Fiyatın gelişi korektif olacak. Diğer geliş şekli de V shape deniyor. Şekil itibariyle V şekline geliyor. Çok güçlü. V shape olmayacak. Tabii bu tanımlar kullanılıyor diye kullanıyorum. Hiçbirinin ismini öğrenmenize de gerek yok. Hiçbir ad vermeye de gerek yok. İşin mantığı şudur. Fiyat çıkarken çok istekli, çok güçlü çıkacak. Yükselme istekli olduğunu bize gösterecek. Gelirken de çok isteksizce yavaş yavaş gelecek. Örneğin şurada bunların mesela bir saatlik mum olduğunu düşünürsek şuraya kadarki çıkışı 3 saatte yaptıysa tekrar buraya gelişini 6 saat, 7 saat, 6-7 mumla yapmasını bekleyeceğiz. Bu arada müsaadenizle şuna bir bakacağım. Evet. Peki en son konu. Buraya kadar sorusu olan varsa dinleyeyim. Yoksa bunları işleme giriş olarak nasıl kullanacağız ondan bahsedeyim biraz. Tamam. Şimdi biz range, supply ve demand'leri oluşurken işleme girmiyoruz. Çünkü oluşurken fiyatın ne tarafa gideceğini, daha sonra bunun supply mı demand mi olarak çalışacağını henüz bilmiyoruz. Fiyat belli bir aralıkta sıkıştı. Bekliyoruz. Bu yatayda sıkışmış fiyat hareketinin tamamlanmasını ve fiyatı bir yöne kırmasını bekliyoruz. Fiyat sonra yukarı doğru kırdı diyelim. Biz bu bölgeyi belirliyoruz. Kriterlerimizi kontrol ediyoruz. Bölge kriterlerimiz mum sayısı, fiyatın bölgeden çıkışındaki momentum güç ve mutlak mesafe. Bu kriterleri sağladı. Gelişinde de bakıyoruz. Çıkışın momentumu yüksek, gelişte momentum zayıf, isteksizce geliyor. O zaman retestinde buna emir atıyoruz. Neden? Çünkü burada piyasa yapıcı yeterli doygunluğa ulaştı. Fiyatı bir anda yukarı çıkardı ama onun sahip olduğu bütçenin bütün emirlerine karşılık satıcı bulamadığı için bir kısmı aktif oldu. Fiyatı tekrar buraya getirmek zorundaki maliyeti yükselmesin. Fiyatı buraya ilk ziyaretinde hala burada güçlü alıcı emirleri var. Biz de kendi alıcı emirlerimizi onun alıcı emirleriyle birlikte harekete geçiyoruz, emir atıyoruz. Dolayısıyla piyasa yapıcı gibi hareket ediyoruz. Genel itibarıyla çok güvendiğiniz bölge ise emir atılabiliyor. Örneğin bir tanesini bu çizmiş olduğunuz range'in High kısmını atabiliyorsunuz. Stop altta olmak üzere. Çünkü fiyat bazen çok güçlü geldiği zaman şu EQ denge bölgesidir. Bunun ziyareti beklenir ama fiyat bazen çok güçlü çıktığı zaman buradaki EQ fiyat mesafesine gelmiyor. Range'in high'ından devam ediyor. Genel itibarıyla yarım R'lık emir range'in high'ına atılıyor. Yarım R'lık emir de EQ seviyesine atılıyor. Bu tabi riski yüksek bir işleme giriş stratejisi. İleride son derslerde göreceğiz. Benim tavsiye ettiğim şu olacak. Bir bilgi olsun diye söyleyeyim ben size. Biz bunu büyük zaman dilimlerinde, biz multi-time analiz yapacağız her zaman. Birkaç tane büyükten küçüğe doğru farklı zaman dilimlerinde analiz yapacağız. Biz bu range, supply ve demandlerimizi belirlerken büyük zaman diliminde belirleyeceğiz. Örneğin biz bu bölgeyi 4 saatlik mumlarla belirledik. Fiyatın oraya gelmesini bekledik. Hem bölge itibariyle hem de fiyatın geliş şekli itibariyle kriterlerimize uydu. Ama yine de emir atmıyoruz. Fiyatın buraya temasında bu sefer daha düşük zaman diliminde. Örneğin 5 dakikalık zaman dilimine geçip fiyatın bölgeye temasında veyahut da bölge içinde hareketlerini izliyoruz. Çünkü evet, analizimiz bizim orada alıcıların çok güçlü bir şekilde fiyatı yukarı göndereceği yönünde ama piyasada kesinlikle bir şey yok. Olasılık trade ediyoruz. Fiyat oraya geldiği zaman küçük zaman diliminde biz bunu inceliyoruz. Alıcıların devreye girdiğini bize gösteren konfirmeler bekliyoruz. Yine ileride göreceğiz. Market kırılımı veyahut da mum yapısı, engulf mumlar gibi. O hareketi gördükten sonra tekrar testinde giriyoruz. Bu diğer emir atmaya göre çok da güvenli bir işleme giriş şekli. Bununla ilgili grafiklerden istiyorsanız bir iki tane örnek bakalım. Örneğin bakın 4 saatlik zaman diliminde şuradaki mum hareketlerini görüyorsunuz. Buradan çıkışta görüyorsunuz. Zaten bir grafiğe bakarken tavsiyem şu. Şu mum hareketlerinin hiçbirini biz yapmıyoruz. Şu tarz böyle güçlü mumlar varsa kesinlikle orada, yani yüz kesinlikle demeyeyim de piyasada kesinlikle denmez. %99 orada piyasa yapıcı devreye girmiş demektir. Örneğin bu range'i gördük. Fiyatın biz şurada olduğunu düşünelim. Şuradan sonrasının olmadığını düşünün. Fiyat şurada. Fiyatı gördük. Burada biz alanımızı belirliyoruz. Bakıyoruz mum sayısı çok güzel. Fiyatın buradan çıkışı çok güzel. Gelişe bakarsak şurada bakın. İki mumla kat ettiği mesafeyi 7-8 tane mumla anca gelebilmiş. Fiyatın gelişi de güzel. Bakın emir atılıp, high'a emir atılıp şuradan bir işleme girilebilirdi. Güzel de çalışmış. Stop mesafesi burası. Bir önceki gerideki tepe hedeflenebilirdi. Bir alternatif buydu. Bir alternatif de şuydu. Fiyatın buraya temasından sonra tam burada 5 dakikalık zaman dilimine geçiyoruz.
Bu market kırılımıyla alakalı bir konu. Bunu sonraki derslerde göreceğiz. Tabii ben 5 dakikaya geçince nasıl bulacağım onu? Evet. Temasını gördük. Güvenli işleme girmek istiyoruz. Emir atmadık. Bekledik ki bir kırılım versin. Şuradaki tepenin geçildiğini gördükten sonra emir atıyoruz. Ondan sonra fiyat bizi alıp götürüyor. Çok detayına girmiyorum bu kırılımların. Onu daha sonraki derste işleyeceğiz. Şu an bizim için önemli olan supply, demand, arz talep ne demek? Range supply, demand ne demek? Pivot supply, demand ne demek? Bunları işleme giriş için nasıl kullanabiliriz? Şu notların hepsini ben grupta zaten göndereceğim size. Şimdi benim bunlarla ilgili anlatacağım arkadaşlar bunlardan ibaret. Bunlarla ilgili sorusu olan varsa istiyorsanız ben cevaplamaya çalışayım. Veyahut da bunun dışında kullandığımız borsayla alakalı, bu Prop Challenge yarışmayla alakalı sorusu olan varsa ona da yardımcı olmaya çalışayım. Peki anlamadığınız bir yer oldu mu şu ana kadar?
Hocam merhaba, ben bir soru sorabilir miyim?
Merhaba, buyurun hocam.
Bu challenge'la şeyi bir türlü anlamadım ben, Live hesabı. Live bizim Binance'da aldığımız işlemler gibi bir şey mi oluyor? Challenge daha farklı, hani yarışmaya giriyoruz diyorsunuz.
Hı hı. Aynen hocam. Live dediğiniz hesap kendi bakiyeniz artı bonusunla aynı Binance'te aldığınız gibi canlı olarak işlem yapıyorsunuz, karınızı çekiyorsunuz. Onda problem yok. Yarışma dediğimiz olay da prop kasa. Size hediye olarak firma bir yandan da yarışma hakkı veriyor. Bir yandan da o aşamaları yaparsınız diyorlar. Geçtikten sonra yatırdığınız bakiyenin 50 katı ben size kasa vereceğim. Onu da kullanın, karını da her ay bölüşelim diyor.
Hocam zannedersem yani öyle düşünüyorum. Benim için yarışma kısmı biraz zor olabilir çünkü henüz tam çözümleyemiyorum.
Tamam.
Ama Live kısmından aldığımız zaman hani Nihat Hoca'ya ya da sizin sisteminize herhangi bir zarar olmuyor o zaman.
Hiçbir problem yok hocam. Zaten benim tavsiyem o. Ben grupta da yazacağım bunu. En azından eğitimler bitene kadar prop kasa mantığını, yarışma mantığını bilmeyen hiç şu anda yapmasın. Çünkü biraz kriterleri zor, ağır ihlaller var. Biz istiyorsanız eğitim bitene kadar aynı bu şekilde dediğiniz gibi live olarak devam edelim. Eğitim bittikten sonra güzel bir hediye, güzel bir alternatif sunuyorlar. Neden değerlendirmeyelim ama sonraya bırakalım onu. Hiç problem yok.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah hocam.
Evet arkadaşlar, anlamayan var mı? Anlayan var mı?
Hocam ben sonuna yetiştim ama demand alanı mı anlattınız?
Hocam evet, supply demand'i anlattık.
Tamam.
Şöyle yapacağız.
Hı hı.
Bu yayının kaydını ben paylaşacağım sizinle.
Tamamdır. Hı hı.
İzlersiniz. İzledikten sonra yine sorularınız için birebir de konuşabiliriz. Yardımcı olurum ben size.
Tamam hocam. Teşekkürler. Sağ olun.
Tamam. Tamam hocam. Peki. Peki arkadaşlar, herkesin anladığını kabul ediyorum. Sorun da olmadığını kabul ediyorum. Son bir kez sorayım. Var mı anlayan, anlamayan sorusu olan? Yani şu var, yine izlersiniz. Kafanıza takılan yeri istediğiniz zaman bana özelden de sorabilirsiniz. Grupta da sorabilirsiniz. Çünkü ben bir iki gün bunu paylaştıktan sonra bir iki gün bekleyeceğim. Diğer arkadaşlar da izledikten sonra bunlarla alakalı hem örnekler atacağım hem de ödev vereceğim. Ödevi yapmanızı rica edeceğim sizden. Peki o zaman teşekkür ediyorum katıldığınız için. Müsaade istiyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam, teşekkürler.
İyi akşamlar.